Devrim Hocam, toplantımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun. Hocam, daha ilk iki konuşma şey oldu. Teknik sorun aşılana kadar onların tartışmasını da yaptık. Şimdi keyifle sizi dinleyeceğiz. Sonra da sizinle ilgili soruları alacağız. Buyurun hocam. Buyurun hocam.
Evet, H C C'de bildiğimiz gibi <clears throat> rekürens sık oluyor. E, hatta cerrahi sonrası beş yıllık rekürens olanları yüzde yetmişe ulaşabiliyor. E, lokal ablasyon ile üç santimetre küçük lezyonlarda komplet ablasyon e, şansı var. E, tabii ablasyon başarısı da boyutun ve yerleşimin yerine bağlı. E, üç santimetreden küçük lezyonlarda ve uygun yerleşimli, e, lezyonlarda ablasyon çok iyi sonuç veriyor. E, rekürens dediğim gibi, e, sık, e, lokal olmayan rekürens, intrahepatik rekürenslerde sık. E, bu rekürense ait bir örnek. Şu alan rekürens göstermiş. Daha sonra o reküren alanı, e, tekrar ablasyonla, e, tedavi etmişiz. Bazen ablasyonun yeterli olmayacağı durumlar oluyor. Bu, e, beş santimetrelik bir lezyon, e, arteriyel fazla kanlanmasını görüyoruz. Buna önce ablasyon, sonra da take yapmışız ve uzun dönem takipte de, e, ka-, kavitenin küçüldüğünü ve kanlanmasının kaybolduğunu görüyoruz. E, ablasyona ilaveten take yapıyoruz dedim. Artı take ile birlikte işte geride kalan, e, hacmi büyütmek amacıyla portal ven embolizasyonu da yapmamız gerekebiliyor. Bu hastada ona ait bir örnek. E, giriş, girişimsel işlemler sonrası embolizasyondan sonra da, e, sağ lobektomiyi yapabilmişiz burada. <clears throat> Yine bu da santral bir H C C lezyonu beş santimetre. E, burada lezyon sınırları ve hatta koledoğa çok yakın ve şurada beş santim, beş çarpı dört santimetre olduğunu görüyoruz. Burada geç faz M R ve P E T B T'de negatif olduğunu görüyoruz lezyonun. Yine buna iki seans take yaptıktan sonra, e, lezyonun küçüldüğünü görüyoruz ve buraya tekrar ablasyon yapıyoruz. Bu safra kanalına çok yakınlık nedeniyle ablasyon sırası, sırasında da, e, biliyer soğutma uyguladığımız bir hasta oluyor.
Evet, bu işlemlerden sonra da e, birinci ayda, birinci yılda ve ikinci yılda lezyonun e, giderek küçüldüğünü görebiliyoruz. Yine bir başka H C C lezyonu yaklaşık dört santimetre karaciğer sol, sağ lob kubbe kesiminde. E, burada, burada hipervasküler lezyonu görüyoruz. E, bu da geç faz görüntüsü. E, buna ablasyon yaptık. beş yıl sonra tekrar bir rekürrens oldu gördüğünüz gibi. Ona da tekrar bir ablasyon yaptık. Ablasyon sonrası görüntüsü de böyle. E, bahsettiğim gibi H C C'de rekürrensler böyle sık olabiliyor. E, bu, bu da yine bir H C C hastası. Sol lobda bir e, küçük lezyonu var. E, ona önce şu alanda bir lokal ablasyon yapıyoruz. Bu şekilde ablasyon iğnesini görüyoruz. Evet, ablasyon şu, şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu ablasyondan sonra üçüncü ayda e, güzel bir sonuç var. Şu alanda seçtiğimiz gibi. Ama daha sonra bir yıl sonra karaciğer e, sol lob superior segmente ikinci bir lezyon çıkıyor ortaya. Bu lezyon B T'de çok rahat seçilemiyordu ama burada e, şu şekilde ve e, sagital kesitlerde kalbe yakın bir lezyon olarak gözümüze çarpıyor. E, buna e, laparoskopik ablasyon yapmaya karar veriyoruz yerleşim nedeniyle. Buna da laparoskopik ablasyon yapmıştık. Bu da başka bir hasta. yetmiş yaşında bir H C C hastası. Ee, şöyle görüyorsunuz, safra kesesine de komşu. Şuradaki lezyona ablasyon yapacağız. Safra kesesi komşuluğundaki lezyonlarda safra kesesinin e, safra kesesine komşu lezyonlarda ablasyon yapılabilir. Bu da ona ait bir örnek. Bu ablasyon sonrası birinci ve ikinci yılda e, tamamen kanlanmanın kaybolduğu ve lezyonun küçüldüğünü görüyoruz. Evet. Dediğim gibi H C C'de rekürrens ve nüks sık. E, rekürrensi etkileyen e, Noktaları üç santimetreden küçük lezyonları yerleşim olarak, yerleşimin e, kritikliği olarak söylemiştim. Ama bütün bu lezyonlara e, ablasyon ve take ile müdahale edebiliyoruz. E, teşekkür ederim. Benim diyeceklerim bu kadar.
Devrim Hocam teşekkür ederiz. Ee, Devrim Hoca'ya sorusu olan var mı? Ya da katkıda bulunacak. Evet Tufan.
Devrim Hocam teşekkür ederim. Ee, ben pratikte sizin daha çok yatkınlığınız ne yönde olur diye sormak istiyorum. Radyo frekans ablasyon ya da mikrodalga ablasyon konusunda eğiliminiz e, özellikle birine karşı olur mu? Bununla ilgili güncel durum nedir?
E, yani ilk başta e, radyofrekans ablasyonla başladık bu işe ama artık e, son yıllarda mikrodalga yapmaya devam, başladık, ona devam ediyoruz. E, mikrodalganın ablasyona avantajı <clears throat> e, bir daha geniş ablasyon yapması söz konusu. E, bir de daha etkin ablasyon oluyor mikroablasyonda, e, mikrodalga ablasyonda. E, süresi daha kısa oluyor. E, bu nedenle bu nedenlerle öncelikle biz artık mikrodalga yapıyoruz R F yerine.
Hocam ben de bir soru sorayım. Bir ablasyon yönteminin lokal nük-, erken lokal nüksle sonuçlandığı vakada diğer bir ablasyon yöntemiyle salvaj yaptığınız vaka var mı? Hani nasıl gidiyor? Pratik bilgi olarak soruyorum.
E, tabii yani ilk hastaya başlangıçta ablasyon kararını nasıl veriyorsak, nasıl uyguluyorsak, e, nükste de e, aynı şekilde rahatlıkla uygulayabiliyoruz ve e, yine yerleşimi uygunsa ve boyutu da uygunsa e, bunun sonuçları da gayet iyi oluyor.
Salondan başka soru veya katkı var mı? Buyurun hocam.
Hocam bir soru daha izninizle. Tam anlayamadım. Bir olguda laparoskopik ablasyon işlemi yapıldı gibi bir örnek verdiniz. Ee, bu olgu laparoskopi tamamen ablasyon yapmak amacıyla mı uygulandı? Yani e, laparoskopinin e, avantajı bu yönde var ve bu amaçla laparoskopi yapıp ablasyonu bu vesileyle yapabiliyoruz diyebilir miyiz? O anlamda mı söylediniz?
Evet. Ablasyonu rahat yapabilmek için laparoskopik yaptık onu.
Yani e, böyle bir şey genel olarak bilmediğim için söylüyorum. E, normal koşullarda yapılamıyor ama laparoskopi yapılması teknik olarak bunu yapılabilir kılıyor e, diyebilir miyiz? Böyle bir uygulama var mı?
Yani laparos, laparoskopi ile laparoskopik ultrason kullanarak ablasyon yapabiliriz, evet.
Teşekkürler hocam.
Devrim Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sizinle oturumu kapatmış oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Sayın meslektaşlarım, on sekiz kırk beşte Ömer Hoca duyuru yapmıştı. Açılış kokteyli var fuayede. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.